Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mega Noob Simulator oynayacağız. Bu oyunda biliyorsunuz hani ben güçlenme simülasyonuydu. Bugün ben Rebirth çektim. Şu an bir Rebirth'üm var. O Rebirth'te beş bin gücü sahibim. Yani Rebirth çekince her şey en baştan başlıyor tabii. Şimdi buraya kadar büyüyebildim. Şimdi gidip uzaydaki boss'la kapışacağım. Gördüğünüz gibi on beş bin gücüm olduğunu görüyorsunuz. Çok güzel. Geçiyoruz. Aa, geçtim. Aa, animasyon da çok güzel. Bakın uçuyor. Uçak uçuyor. Uçak diyorum ya. Roket uçtu. İşte geldim. <laughs> Havada gül- gülüyorum. Benim karakterim havada. <laughs> Herkes burada sinir ettim. Aa, burası işte. Geçtim. İlk denemede yaparım bence. Çünkü <clears throat> bunu oynamak için ben baya baya bir alıştırmalık yaptım. Gördüğünüz gibi dört tane kılıcı ve dört tane ışın bıçağı var. Bende de olsaydı bunlar, yani bende de olsaydı efsane olurdu. Çabuk iki hasar vurdum. Bu sefer öldüm. Fast travel deyip bir daha gideceğim buraya. <laughs> Aa, gemi orada. Bakın. Şurada gemi. Demek ki oradan şöyle gideceğiz. Hmm. Oyunda yüz kere alıştır, at, at, al, al, alıştırmalık yapmıştım. Şimdi sen bittin Bacon. Yalnız Bacon efsaneymiş buradaki. Bacon efsane he. Bakın. Görüntüsüne. Böyle kare gibi duruyor. Böyle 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 böyle.
Aa! Yok artık. Kafayı yedi bu. Tamam, bir daha gidiyorum. Bu sefer şansım. Bu sefer şansım inşallah şey gider, güzel gider. Ben yumurt zıplayan bir kaygan bir yumurta gibi zıplıyorum arkadaşlar. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani abone olmayı unutmayın. Sonra başka bir boss türü varsa başka bir boss'la kapışırız. Yani on video sonra Life üç olurum ben. Life aslında Rebirth ikide daha olma şansı biraz daha hmm, güzel, iyi gidiyor. Ya benimki neden hareket etmedi? Şunu kapatalım bu arada. Şimdi koş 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 koş. Bittim bittim ben. Aslında bunu öldürmek kolay değil arkadaşlar. Yani evde sakın böyle bir şey yok da. İyi ki böyle bir şey yok. Aklımıza alardı resmen. Bu beynimizi yok ederdi olsaydı. Olsaydı beynimi yok ederdi. Beynimizi yok ederdi. Koş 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 koş. Aa, vur, vurabildim vurabildim. Koş koş koş. Aa, ben ne yapıyorum? Aa, bu buz şeyleri atıyor. otuz bin şeyde o da kaya atıyordu şuradaki boss'tan. Çok ciddi. Bütün işi ben ciddiye aldım. Yani bu oyunu ben ciddiye aldım bu oyunu. Yani direkt koş. Direkt koş koş. Ve vur. Ve vur. Öldürdüm. Öldürdüm. Ya. Öldürdüm. Evet. Arkadaşlar başardık. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar.